Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber yine Counter Strike oynayacağız. Yine rekabetçi oynayacağız. Ama bu sefer güzel bir şey var. Bakın bunu görüyorsunuz değil mi? Anubis koleksiyon paketi. Bunu aç dediğimizde para ödemeden açabiliyoruz. Önce maç oynayacağız. Sonra da bu Anubis paketini açacağız. Evet. Hemen bir maç aramaya gidelim biz. Evet, maçı buldu. Kabul edelim. Bekleyelim şöyle. Ver artık hazır. Evet, tekrar buldu. Deminki salak gördüğünüz gibi hazır vermedi. Heh, tamam, bu sefer hazır verdi. Bu sefer hazır verdi. Evet. Ben niye USP ile koşuyorum vallahi bilmiyorum da ısınma zaten. Şuraya geçelim. Duralım. Hop. Hop. Ya. <laughs> Adamlar vuramadı ama başta. O güzel. Sonra şöyle gidelim. Bitti zaten. Evet. Evet. Eko gideceğim bu el. Her zamanki gibi. Ne yapıyorsun lan? Neyse. Tamam, short'u tutan var. B'yi ve mid'i tutan var. Bak buradan flash geldi. Long. Abi adamlar bir de iki kişi sanıyordum. Bak ilk bir kişi sandım. Sonra iki kişi çıktı. İki oldular. Sonra yandan da üçüncü kişi çıkınca ben adamı vuramadım. Evet, yenildik. Her zamanki gibi. Hayır takım. Tamam, biz de moral konuşması yapalım. Şimdi de mi Eko gitsem? Evet, şimdi Eko gideyim. Sonraki roundu alamadım çünkü. Şu MP9'u alırdım da. 7 daha iyi. Ha, bomba düştü. Ses geldi. Aynı haritada da gözüküyor. Şöyle pinkleyeyim de adamlar anlasın. Bombayı koruyun yeter hocam. Bunu da yeni çıkardım drop'tan. Drop'tan çıktı. Bu da çok değerli bir şey değil.
Abi yeter. Evet, yine yenildik. Şu videodayken bir kere de maç alayım ya. Ne diyorsunuz? Çevirir miyiz? Ben çevireceğimizi sanmıyorum ama. Abicim MP9 al. Sisi al. Şuraya postalı sisi. Abicim şortu boş bırakın. Abi ölmedi. Abi iki kez ölümü atlattım. Keleş. Bırak abi, bırak. Bırak. Bombayı savun. Şunu flash. Tamam, en azından bir round aldık. Hop, keleş de aldık. Klasik. Evet. Bu ne lan? Ne attılar lan? Ha, MP9. Deko'yu ben ne yaptım? Uçuyor orada. B. Değilmiş. Kaç. B'ye gidecekler bak. Abi nereden çıktı o ya? Senin pusacağın yeri. Evet, aldık eli. 2-2 eşitledik. Şöyle bir mid keselim ya. Değil mi? Mid keselim mi? Klavye sesi de fazla mı geliyor az mı geliyor, onunla bir test yapalım şimdi. Vallahi geldim mi bilmiyorum, ben artık oynuyorum. Abi hiç adam gelmiyor ki midden. Ya bu adamlar ya direkt long ya da short. Yok ya direkt long ya da B. Short nereden geldi? De adamlar short'tan da giriyordu, artık girmiyor.
Abi bunlar A'ya gidecek. Bizim adam yüksek ihtimalle onları arkalayacak. Arkalamaya geldi de biz de buradayız işte. Lan! Ya oğlum ya. Kafadan vurayım dedim, bir anda mouse kaydı var ya. Yok abi, SSG oynamıyoruz. A1'i alıyoruz, dalıyoruz. Klasik bıçak o. Hala burada durmaya gerek yok herhalde. Dur ya, shift'e basıp gideceğim. Bakalım ne var. Hangi gevşek var burada? Oğlum onu nereden sil? Onu... Evet, aldık eli. Onu gördüğüm anda kafasına SSG ile vurmak istiyorum da %1 ihtimal olduğu için böyle de alacağız. Adam da yok bak. Bak 0 kill. Ama üçüncü. Easy yani, easy. Adamlar bildiğin 4 kişi oynuyor. Dur. Şimdi alacağız abi adam. Yeter yeter. Neyse ya, bari oyunu izleyene kadar şunu anlatayım. Ya bir de aldık. Ya şu tek 9'un üstü çıksa, hatta tek 9 çıksa bile iyiyiz ama buradan bir şey çıkarsa çok kötü. Neyse oyuna geri dönelim. Geri dönelim aynen. SSG. Aynen SSG. Kesinlikle ben bunu SGG mi demiştim, ne demiştim? Ya gözükmüyor. Short. Ah short. Adam keleş düşürdü. Gerek ben o keleşi alacağım.
Yok abi, adam yok. Ya bak yine şu aynı şerefsiz. Girdi mi sana keleş mermisi? Aptal pusucu gevşek. Daha güzel sözler de söyleyebilirdim ama söyleyemem. Evet, bir adam alamadım bak, hala 0 kill. Sonuncu olmuşum bir de. Gel. Abi bak yeter yeter. Bu sefer. Neyse en azından 7-2 bizim adamlar taşıyor da. Abi bak adam. Heh, tamam tamam sen geç. Ya tamam. Bak şu Nexus adam ya harbiden. Ah sonunda ilk killimsin Poki. Ya neyse ya işte. Oğlum iki taraftan çıkıyor bak bunlar. Bir önceki el kaybettik de 7-3. Alıyoruz. Ulan yiyorsa bunu da şey yapın. MP7 ile de alacağız. MP7 ile ben bir ara yargı dağıtıyordum. Geç abi, sen bana yol vermiştin. Sen kral adamsın. Bir kere oyuna girdim, bir tane malın teki de geliyor. Şey yapıyor. Dur. Bir tane malın teki de geliyor. Ben çıkarken gidip şey yapıyordu abi. Bak vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Şeyi anlatayım. Bak bir keresinde rekabetçi girmişim, tamam mı? Oradan short'a gideceğim. 3 kişi short'a girmeye çalışıyoruz. Abi short'a gidiyorum. Atlamaya çalışıyorum. Yanımdaki gerizekalı da atlıyor. Ulan atlıyorum atlıyorum. Geçmeye çalışıyorum, bu gerizekalı beni düşürüyor. Neyse abi. Sonra bir bakıştık böyle. Adam bana vurdu. Bir bakıştık tabi. Sonra ben tam onun kafasına nişan alıp vurayım derken adam beni öldürdü. Tabi ben de bir sonraki round onu öldüreyim dedim ama bu ban yesin diye her sıktığımda önüne atladım. Ne yaptı? Ban yemedi tabii ki de, ne bekliyordunuz? Hatta bana bile vuramadı yani. O kadar kolsuz bir adamla.
Ben video kaydındayken bu kadar kolsun baksana. Bir kill. 1 1. Nexus bile 4 almış ya. Ama o daha altta. Neyse işte böyleydi. Sonra adam önüme flash falan attı. Çok güzel sözlerle onu rekabetçiden uğurladık yenilgiyle. Evet. Gel abi gel. Long'dan bir gel. Gel abi. Isınmadan girdim bile. Direkt CS'yi açtığım gibi videoyu açtım. Böyle. Dur dur, pusucu bir gevşek vardı, onu bıçaklayacağım. Yok adam yok, geç. Bas oğlum, bas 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 bas. <laughs> Abi ya. Aha T'ye geçtik. Bir önceki round'da da kaybettik ama T'ye geçtik. Bir moral konuşması yapalım. Suka mı? Adam suka dedi. Hocam suka küfür değil mi? La iki kişi oldular. Bak yine bak. Bir kişi yardım edemeyince iki kişi oluyorlar. Anca alıyorlar beni. Evet aldık. Negev alacak kadar top değilim. Top değilim hatta. Abi takımı kazanırken karşı takım Negev almadıysa veya pompalı gibi bir şey almadıysa Negev alınmaz. Gitmeyeceğim abi. Çünkü ben bunlarla saldırmıyorum bir de. Ben bak bunlar ayrı yerde, ben ayrı yerdeyim. Short'tan gidelim, ne diyorsunuz? Gelin. Short'tan şöyle. Bak. USP ile. Hocam bir saniye bir şey yapacağım. Aa, karşı takım pompalı aldı. Belki gösteririm orayı. Madem pompalı aldınız biz de size pompalayalım. Ne diyorsunuz? Pompalayalım, evet, pompalayalım.
Yelek almayı da unutuyoruz var ya. La bunlar B'ye gitti. Nexus. Smoklayalım da adamlar anlamasın. Koş abi koş koş. Kur abi. Dur. Şöyle bekleyeceğim. Bakayım şu haritadan. Arkam güvende değil gibi. Ah. Alayım o keleşi. Almayacaktınız abi pompalı. Oh yeah, aldık. Çok güzel abi. Kim? Nexus. Nexus keleşini istiyor mu derim de varmış onun. Bakayım. Alacak başka bir şey yok ya. Decoy. Biraz smoke. Smokelayalım bir de abimi de. Çok güzel. A long'dan rushlamışlar. Çok iyi. Abi. Koş abi koş koş koş. Kurun siz abi. Çok güzel abi. Gelecek mi abi adam artık? Lan! Güzel abi. Molotov'da. Bir adam kalmış, o da burada. Lan ölmedi. Oraya çarpmasaydı var ya tam kafaya giderdi onun. Oh yeah. GG. Bombayı alın hocam. Ben bombayla oynayamıyorum.
Moral konuşması da yapalım. Bombayı aldı. Nexus. Nexus geliyor bizle. Tek smoke alabildim. Zırh 96 zaten, ondan bir şey olmaz. Dur ya şöyle. Dur ya, buraya kadar gelmişken şöyle yapalım. Buradan ya short'u ya da şeyi smokladım var ya. Düz midi. Midi smokladım mı var ya. Yok, becerememişim yine. Şuradan ben gideyim hemen. Aa, burada adam var. Çık. Oh. Aldı abi. Güzel ya, ölmeden falan gidiyor. Hatta 7 kill almışız. Güzel bir ısındık. Şöyle. Güzel. Sis bir de koy. Bir de flash alalım ya. Şöyle B'yi yapamadık. Smoke yine bir Anya'ya Konya'ya gitti ama. Kenya da olabilir. Recep İvedik izleyenler anlar hani. Kaç? 94, tamam, iyi kurtulduk. Flash hiç oraya harcamayacağım. Aha, aldım ben. Dur, bir şey deneyeceğim. Güzel. Orada adamın sesini duydum, bizi arkalayacaktı. Ama GG. Güzel güzel. Drop'u önceden almıştım. Belki drop da alabilirdik.
Abi gelemez. Ölmüş zaten. Artık hiç gelemez. Gel abi. Alttan USP ile nasıl vuruyor bu adamlar? Neyse zaten son round izleyelim. Abi hadi. Nexus iyi. Abi adam short'ta. Aynen Nexus kur. Abi kurmaya gerek bile kalmadı, adamlar aldı. Şöyle GG'mizi de yazıyoruz. Oha lan Nexus şeydeymiş. Bayağı aşağı düşmüş. Nexus'a taktık kafayı. Ama hocam saygılı oyuncu. Ben short'a giderken bana saçma sapan şeyler ya. Beklenen ana geldik. Koleksiyon paketini açıyorum. Açtım. Hadi. Hadi abi. Hayır. Hayır abi hayır. Bu ne ya? Ben buna 2 dolar verdim, aptal oyun. Abi böyle bir şey çıktı. Berbat. R8 bile oynamıyorum. Umarım değerli bir şeydir. De hiç değerli olacağını sanmıyorum. Benim o çamur bile, çamur dedim, A1'deki çamur. Çamur skin'i. Artık her neyse işte. O bile yani 20 cent falan, bu 5 cent falandır oğlum ya. Dur lan, koleksiyon paketine bakalım. Abi gelebilecek en kötü şey gelmiş. En. Bak. Bunca silahın içinde sondan birinci gelmiş. Yani birinci anla. Neyse. Neyse bakalım fiyatına bakalım. Abi fiyatı 8 cent. 14 cent. Hatıra ama bu. 5 7 ya üf. Bak bak. Abi bak. Bak bu çamur kamuflajı bile 30 40 20 cent. Saydı yine sevinirdim yani. En azından arkadaşa falan verirdim. Tamam artık bunu çekilişle veriyoruz. <laughs> Tamam artık bunu çekilişle veriyoruz. Bak görüntüsü güzel abi, çok kötü ya. 2 dolar verdiğim şeyden yani 5 centlik bir şey çıktı. 2 de değil. Yok lan tam 2. 2 ya da 2,5 lan. 2 2,5 2,5 aynen.
Evet, şöyle teçhizatımıza gelelim. Şöyle koyalım o zaman da bu yok, buraya değil. Buraya koyalım. Hatta evet, training'e girdik. Nerede lan? Heh, burada. Dur, bu düz revolver gösteriyor. Bir daha. Gene revolver. Vur artık. Lan. Dur ya, şuradan bir prefire'e gireyim. Buradan seçeyim. Lan kazıklandık mı? Ana bir gelmedi. Var ya, vuramıyorum hiçbir adamı da. Var ya, şu an hiç umurumda değil aim training. Ölüyorum zaten. Ver artık bana. Dur ya. Ben şimdi anladım abi. Ben şimdi anladım. Bu T'de ya hani. Buraya gelince hiçbir şey olmuyor. O yüzden hemen şu Deagle'ı atıp şeyi alayım. Tamam şimdi. Heh. Geldi sonunda. Ya görünüş güzel de değerli bir silah değil. E ben buna bir tane kasa satıp da alırdım yani. Oğlum nerede? Boş ver abi burayı. Arkamdan. Neyse, biz ne yapıyoruz? Evet video. Evet dur. Heh. Evet, video buraya kadardı. Yani açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Ama rekabetçi de yendik. Bak o güzel bir şey. De yensem ne olacak, yenilsem ne olacak? 2 dolar boşa gitti. Eksi bilmem 1 dolar bilmem kaçtayım ya. Neyse, like atın, abone olun. Bir siyah siyah outro'muz da gelsin. Zaten bir şey yazmıyor. Hadi görüşürüz.